Bir diğer konu, e, bu çok kavgaya gürültüye sebep olur şantiyede atlanması halinde. Ara teknik kat. Şimdi bizim yangın sistemlerinde, özellikle sulu sistemlerde en üstte minimum dört var, en altta maksimum on iki var gibi bir sınırlamamız var. dört bar sistemin çalışması için en az basınçtır. Aşağıdaki on iki bar ise sistemi kullanabilmek için, sistemin patlayıp çatlamaması için maksimum basınçtır. Şimdi bir şeyin en altında maksimum, en üstünde minimum bir sınır girdiğiniz zaman bunun bir yüksekliğinin sınırı oluyor. Çünkü burada on iki bar girdiğinizde, şimdi siz mimarsınız artık bunları unutmuş olabilirsiniz ama her on metrede bir zaten bir bar statik basınçtan kayıp gidiyor benim. Yani ben toplam seksen metre çıktığımda hiç kayıp olmasa bile benim dört bara düşüyor on iki bara. O yüzden bunların optimum yüksekliği bir zonda e, en fazla kırk beş metre yapabiliyorum ben. Bir şey basınç zonunu en fazla kırk beş metre yapabiliyorum. Bu zon yüksekliği kırk beş metreyle sınırlı. Zaten bu bizim yönetmelikte de yazılı. Şimdi birinci kırk beş metreye çıktım, ikinci kırk beş metreye çıktım, üçüncü kırk beş metreye çıktıktan sonra artık e, benim şeylerim e, aşağıdaki ana yangın pompa dairemden besleme sınırımı aşmış oluyor. Bana bir tane ara, yeni bir tane pompa dairesi gerekiyor ki bu yüz otuz beş metrenin üstündeki zonları besleyebileyim. Yani şu demek oluyor bu. yüz otuz beş metreden yüksek bina yapıyorsanız bilin ki binanızın ortasında bir yerinde bir kat veya yarım kat e, bir teknik alana ayırmak zorunda kalacaksınız. Bunu önceden planlamazsanız dört tane beş tane daireyi iptal etmek zorunda kalırsınız. Bu da ortalığı ayağa kaldırır. O yüzden e, aklınızın bir köşesinde, yani ben çok yüksek bina yapıyorsam belli ki bu binanın ortalarında veya en üstünde, bu da bir yöntem bu arada, bu binada ortada yaptık. Bu arada bu bina e, Türkiye Cumhuriyetlerinin en uzun binası. Nest One diye geçiyor Özbekistan'da. Çok böyle e, olay getiren, olay yaratan, böyle farklı komşu milletlerden gelip gördükleri bir bina. Yeni bu sene bitiyor, açılacak. Bunu da ortada yaptık. Bunun üstte yapılanları da oluyor. Genelde Azeriler falan üstte sever bunu. Üstte yaparlar, en üstte. E bunun yöntemleri var ama bilin ki yukarılarda bir yerde bir teknik haciminiz olacak. Hem yer kaybedeceksiniz hem de buraya örnek veriyorum elli ton bir su deposu gelecek. Ağır cihazlar gelecek. Diğer ısıtma soğutma ekipmanlarında da zonlama isteyecekler. Onlar gelecek. Bu katın statiğini de böyle çalışmak lazım. Biliyorsunuz statik sonradan değiştirilen, hani böyle buraya kadar ince geldim, şurada kolonu kalınlaştırayım sonra yine incelteyim denen bir şey değil. Bir yeri taşıyan elemanın temele oturana kadar devam etmesi lazım. Yani siz sadece şu katı taşımak için yaptığınız konstrüksiyonu temele oturtmak, taşıtmak zorundasınız. O yüzden bunları önceden planlamazsanız sonradan çok majör değişikliklere sebebiyet verir.